Vay Ben Duymadım, Vay Ben Bilmiyorum kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gate nokta io borsasına nasıl para transferi yapabiliriz bundan bahsedeceğiz. Özellikle Binance borsasından gösterimi yapacağız arkadaşlar. Böylece siz de fırsatlar borsası olarak nitelendirilen gate nokta io borsasına para göndermiş olacaksınız. Hala daha gate nokta io borsasına üye değilseniz nasıl üye olunabileceğini anlatan bir video kanalımızda mevcut arkadaşlar. Açıklama ve yorumlar kısmından bu videoya ulaşarak üye olabilirsiniz. gate nokta io borsasının en büyük özelliği çok fazla kripto parayı listeliyor olması. Böylece Binance gibi borsalarda listelenecek coinleri önceden alıp pump yaptığında kâra geçebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu işlem için öncelikle gate nokta io'ya bir üyeliğimizin olması gerekiyor. Üye girişi yaptıktan sonra arkadaşlar öncelikle gate nokta io borsasındaki cüzdan adresimizi almamız gerekiyor. Daha sonra Binance borsasına döneceğiz ve oradan gönderimi göstereceğiz sizlere. Evet, hemen aşağıda market alım satım vadeli işlemler, haberler, cüzdanlar bölümü mevcut. Buradan cüzdanlar alanına tıkladım. Karşımıza para yatırma, para çekme, transfer bölümleri çıkıyor arkadaşlar. Buradan yapacağımız işlem zaten para yatırma işlemi. En baştaki para yatırma bölümüne basıyorum. Evet, para yatıracağız. U S D T cüzdan numaramızı alacağız arkadaşlar. Hemen şurada para birimi arama bölümüne U S D T yazacağım ve U S D T Tether bölümü çıktı. Bir kere tıkladım. Evet, şu anda gate nokta io borsasındaki U S D T Tether coin'inin cüzdan numaramızı görüntülüyoruz arkadaşlar. Bu cüzdan numarası herkese özeldir, kişiye özeldir. Farklı ağlarda da birçok cüzdan numaralarınız mevcuttur arkadaşlar. Ona da geçeceğim şimdi. Biz peki neden Tether üzerinden yapıyoruz? Tether en sorunsuz gönderimi sağlanan kripto para arkadaşlar. Diğerlerinde sıkıntı yaşayabilme ihtimaliniz olabiliyor. Tabi diğer coinlerde de mevcut. İstediğiniz coin üzerinden de gönderim yapabilirsiniz ama çok fazla ücret kesintisi olabilir ya da ağda bir sıkıntı olur ve gönderim gerçekleşmez gibi belli başlı sıkıntılara yol açabiliyor bazen. Bu yüzden Tether göndermek mantıklı. U S D T'yi seçtik. Hemen altta gönderim yapacağımız ağı seçmemiz gerekiyor. Bu ağı seçtikten sonra aşağıdaki cüzdan numaramızı kopyalayacağız. Şimdi burada ağ seçimi çok önemli arkadaşlar. İki tarafta da aynı ağ seçmemiz gerekiyor. Mesela şu an B T C ağı seçili durumda gözüküyor. Omni ağ diye geçmekte. Bu ağı seçerseniz çok fazla komisyon ücreti ödersiniz gönderimde. Yine yanda E R C yirmi ağ mevcut. Bu da Ethereum ağıdır arkadaşlar. Bunda da çok fazla gönderim ücreti ödersiniz. Bizim seçeceğimiz ağ T R C yirmi Tron ağı. Hemen şurada mevcut. Gördüğünüz gibi seçtim, üzerine geldim. Artık aşağıda Tether'in Tron ağına ait cüzdan numarasını bana gösteriyor. Hemen altındaki kopyala bölümüne bastım ve kopyaladım. Şimdi bu adresi kopyaladık. Gideceğiz Binance borsasındaki cüzdanımızdan Tether'e çevirdiğimiz tutarları göndereceğiz arkadaşlar gate nokta io borsasına. İşlem gayet basit aslında baktığımız zaman. Şuradaki rakamları yazmaya kalkmayın. Çok fazla büyük küçük harf mevcut. İlla ki hata yaparsınız. Bu yüzden kopyalayarak gidin arkadaşlar. Şimdi Binance bölümüne geçelim. Evet, Binance cüzdanımızı açtık. Yine cüzdan bölümüne geldik. Burada açılan alanda yatırma, çekme, transfer bölümleri mevcut. Çekme bölümüne basıyorum arkadaşlar. Yukarıdan yine U S D T yazacağım. U S D T Tether gördüğünüz gibi U S D T Tether bölümü çıktı. Tıkladım üstüne. Kripto ağı ile gönder bölümü mevcut. Kripto ağı ile göndere bastım. Evet, yukarıda adres bölümü çıktı. Burada yapıştırmak için basılı tutun yazıyor zaten arkadaşlar. Türkçe kullanıyorsanız. Basılı tutuyorum üzerine. Yapıştır bölümüne basıyorum ve cüzdan adresimi buraya yapıştırdım. Hemen boşluğa tıkladım. Evet, burada göndermek istediğimiz ağ çıktı karşımıza arkadaşlar. Hangi ağı seçmiştik? T R C yirmi ağını seçmiştik. Tron ağı. Gördüğünüz gibi yanında komisyon tutarları da yazıyor. Tron ağı bir dolar komisyon keseceğini söylüyor arkadaşlar. Solana ağını seçerseniz bir dolar. Ethereum ağı on dolar gözüküyor. B N B ağını seçerseniz sıfır nokta seksen dolar. Beacon Chain yine B N B'nin B E P iki ağını seçerseniz bir dolar gibi ağları ve varış süreleri de gözüküyor. beş dakika olarak gözüküyor bütün hepsinde varış süresi arkadaşlar. Bu bazen on dakikaya da uzayabiliyor ama genelde beş dakika içerisinde ulaşıyor. Tron ağını seçiyoruz. T R C yirmi onayla bölümüne basıyoruz. Evet, cüzdan adresimizi yapıştırdık. Tron ağımızı seçtik arkadaşlar. Burada cüzdan adresimizde sonunu en azından bir kontrol edin arkadaşlar, doğru mu diye. Bazen çünkü yapıştırırken silebilirsiniz bazı bölümlerini. Tek tek hepsini kontrol etmek tabii ki zor olur ama en azından sonunu kontrol edebilirsiniz. Başını ve sonunu. Bazen virüsler oluyor çünkü siz yapıştırdığınız anda sizin kopyaladığınız değil de virüsün kendi kopyaladığını da yapıştırabiliyorsunuz. Böyle virüsler de mevcut arkadaşlar. Evet, şimdi burada tutar diyor. Göndereceğiniz tutar U S D T Tether'e dönüştürülmüş olması gerekiyor önceden. Eğer bir coin ise bunu satın ve Tether'e dönüştürün arkadaşlar. En az on dolar gönderebiliyorsunuz. on yazdım gördüğünüz gibi. Aşağıya geldim. İşlemim bitmek üzere. Alınacak tutar dokuz dolar diyor. Ağ ücreti bir dolar kesiyor. Çekme bölümüne bastığım andan itibaren adresimizi tekrar bir gözden geçirmemizi istiyor. Burada en önemli kısım bence A kısmı. A kısmını tekrar bir gözden geçirin. İkisi de Tron ağı mı? Bunu kontrol edin. Ağ ücreti bir dolar diyor arkadaşlar. Aşağıdaki onayla butonuna bastığım andan itibaren benden güvenlik doğrulamalarını yapmamı isteyecek arkadaşlar. Hangi güvenlik doğrulamalarını seçiliyse onları yapmanız gerekiyor. Telefonunuza mesaj olabilir. E-mail adresinize kod olabilir ya da Google Authentication'ı aktif ettiyseniz Google Authentication kodunuzu sorabilir. Bu doğrulamalar herkesin kişiye göre değişiyor arkadaşlar. Hangi doğrulamaları aktif ettiyseniz o şekilde onaylamayı yapıyorsunuz ve işleminiz tamamlanıyor. Belli bir süresi var yalnız. Mail adresinizi ve Google Authentication kodunu soruyordur mesela. Mail adresinize maili gönderin. altmış saniye bir süresi olur arkadaşlar. altmış saniye içerisinde o kodu da oraya yazmanız gerekir. Evet, işleminiz tamamlandıktan sonra yaklaşık beş dakika içerisinde artık Gate nokta io borsasına para transferinizi gerçekleşmiş olacak arkadaşlar. Gate nokta io borsasından da para gönderimlerinde yine T R C yirmi ağını seçtiğiniz zaman arkadaşlar, Tron ağını seçtiğiniz zaman herhangi bir ücret kesimi yapılmıyor. Bu borsanın kendi inisiyatifi, ağ masrafını kendi karşılıyor arkadaşlar. bir dolar gibi bir ücrette kesilmiyor.
Bu da güzel bir özellik. Yalnız U S D T gönderimlerinde elli dolarlık bir sınır mevcut gate nokta io borsasında. Diğer coinleri gönderimde böyle bir sınır mevcut değil. Başka coinler olarak gönderebilirsiniz. Yalnız Tether gönderimlerinde dediğim gibi herhangi bir ücret kesintisi olmuyor. Sadece elli dolarlık bir limit mevcut. elli doların altını gönderemiyorsunuz. Paranız geldiği zaman spot hesabınızda gözükecek. Alım satım bölümünden artık alım satımlara başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.